Ezeceğiz. Öbür türlü yok. Şu 5-6 mahalle toplanacak. Anasını sikmekten çıkacak. Dükkanı kırılacak, evi içi olacak, gidecek. Muhtarı arıyorum, ulaşılmıyor. Muhtar kaymakamla kavga ediyor. Belediye başkanıyla
Tezbihat o Cumhurbaşkanı ibnesine gönder.
Var mı tabii?
Ne yapacağız, ne edeceğiz?
Tamam.
Güven olmaz eyvallah. Basın vallahi.
Hocam, bak buraya adam koyun. Burada cinayet olacak. Bak. Bak. Aman dikkat edin bak. Ben AKP'ye üyeyim hocam. Bak burada çok şeyler olacak. Dikkat edin.
Mesut, Mesut. Mesut işte. Lale terliği yok mu ayağına? Ondan yok oğlum, yok. Çetin. Yusuf. Çetin nerede?
Arabayı almaya gitti. Arabayı alacağız.
Şu aşağıdaki parka git, full Suriyeliler abi. Gençler orada oturuyor.
Değil mi? Telefon var. Bunlar parayı nereden buluyor? Senin ödediğin vergileri adam ona maaş diye yiyor.
Bugün bizim burada Suriyelilerle Türk vatandaşlar arasında çok büyük bir kavga çıktı. Bu Suriyelilerin hazırlıklı zaten satırları, bıçakları, naçak var ellerinde. Ondan sonra çapa aletiyle bizim komşuları kafalarındaki doğradılar. Bu tamamen gece yatmamaları. Artık bizim bayanlar parka çıkamıyor. Sokakta kendi kapısının önünde oturamıyor. Dışarı bir markete gidemiyor. Küfürlü konuşuyorlar gece, zaten hiç yatma yok. Sabaha kadar kapılarında, balkonlarda yüksek sesle. Bizim komşuların uyarması sonucu bugün büyük bir kavga çıktı. Bugün belki 5-6 yaralıyla atlatıldı ama yarın öbür gün kesinlikle bunu yani çok büyük, çok vahim olaylara yani gebe. Bizim hele özellikle mahalle. Bizden daha çok Suriyeliler şu anda burada yaşıyor.
Keyifleri çok yerinde, rahatları çok fazla, herhangi birimiz.
Önlemi yok, önlemi yok.
Ya can güvenliği zaten hiç yok. Artı pencere, cam açık kalma derdi bir şey bitti.
Kapı bacağı açık yatamıyor millet.
Kesinlikle yatamıyoruz. Yani kadınlarımızın hiçbiri sokakta, parkta oturamaz hale geldi. Bu olay bu tamamen yani bu değişik bir yaşam tarzları var.
Bunları bir ayrı mahalle versin.